Daha önce de belirttiğim üzere dipler sizin daha sağlıklı ve hızlı bir şekilde işlem yapmanızı, emir girmenizi sağlamak amaçlı dizayn edilmiştir. Dipler içinde bulunan en önemli özelliklerden biri de hızlı emir giriş butonlarıdır. Satış emirleriniz ve alış emirleriniz için iki buton bulunmaktadır. Örneğin üç nokta sıfır yedi altmış dokuz olan piyasa kuruna yakın bir emir girmek istiyorsanız alış hızlı emir butonuna bastığınızda size bir liste açılacak. Siyahla belirtilen fiyatlar limit emirler, kırmızıyla belirtilen fiyatlar ise stop emirleriniz olacaktır. Örneğin ben üç nokta sıfır yedi yetmiş altıdan hızlı bir şekilde bir stop emir vermek istiyorum. Zaman kazanmam gereken bir andayım. Fiyatın üzerine tıkladığınızda sistem bütün bilgileri sizin için hazırlamış olacaktır. Tutar olaraktan dipte belirlediğiniz tutar alınacak. Yön olaraktan alış olaraktan açtığınız hızlı emir giriş ekranı açılacak. Ve fiyat olaraktan da sizin belirlediğiniz fiyat belirecektir. Buradaki tanımlı hesaplar ise daha önce ayarlar butonunda tanımladığınız hesaplar olacaktır. Eğer bunları değiştirmek istiyorsanız listeye bastığınızda tüm Euro ve T L hesaplarınız listelenecek ve aralarında değişim yapma imkanınız olacaktır. Bu aşamada tamam butonuna bastığınızda sisteme emriniz onay verdiğiniz aşamada kaydedilecektir. Emirler penceresine geldiğinizde verdiğiniz emrin sağlıklı bir şekilde çalıştığını görüntüleyebilirsiniz. Eğer bu emri iptal etmek istiyorsanız emir üzerine basaraktan iptal et veyahut da güncelle seçeneklerini kullanabilirsiniz. Burada sağ klik yapmanız yeterlidir.